Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle yeni bir harita oynayacağız. Haritanın adı gizli harita yok, neyse. Neyse, haritanın adını yazarım şeyde YouTube'a atarken. Şunları arkadaş hepsini macera nasıl baş. İlk önce bakalım bu neymiş? Ekipmanlar, kurallar. Merhaba arkadaşlar, ben bizim shop. İlk önce müfitleriniz için teşekkürler. Oyun amacı ne? Bu oyunda size maceralar verilecek. Patika size doğru yolu gösterecek. İleri sayfaya geç. Ekipmanları nasıl alacağım? Ekipmanları diğer sandıklara yazdım. Nerede olduğunu bulabilirsiniz. Oyun kurallarını survival ya da kreatif modda oynayabilirsiniz. İleride sayfaya geç. Blok kırmak yasak. Blok yoksa eğlencesi çıkmaz. Patikanın dışında başka yerlere sapmayın, kaybolursunuz. İyi eğlenceler dilerim. Başka kurallarım yok. Şuraya bakalım ekipmanlar. Evet, bu macera başlamadan önce size kılıç, balta, kıyafet yani ekipmanlar vermek istediğim. Patikanın dışına çıkamazsınız. Yolu bulursunuz. İyi oyunlar sevgili arkadaşlar. Macera, macera 1, macera 2, macera 3 diye gider. Buna gizli ama sonlarında sandıkların içinden kazma, çapa, yiyecek böyle şeyler çıkıyor. Bu gizli görevleri yaparak onlara ulaşmak. Tamam. Ben teşekkür ederim. Böyle bir match yaptığınız için inşallah. Hadi bakalım. Şu sesi kısayım ya, müziği kısayım. Müzik gitsin, müzik olmasın. Hı, tamam. Şöyle. Ne yapacağız? Ben ne yapmak istiyorum? Ben sandığı açmak istiyorum şimdi. Önde ben varım kardeş. Gidemezsin. Bunda ne varmış? Lan! Kırarım. Vallahi kırarım. Lan! Vallahi kırarım bak. Kırarım. Kırarım bak onu. Ya da neyse, uğraşmayacağım. Neyse. Ha, burada şey varmış. Tamam. Şunları bir alalım. İşime yarar. Şunu çok canım çekti, yiyeceğim. Ama yiyemem demek. Bunların içine de bakayım, bir şey falan olur. Ha, yok tamam, burada bir şey yok, neyse. Gidelim buradan böyle. Hiçbir yere sapmadan. Büyüleme ekipmanlar. Çiftlik ekipmanlar. Dur, yanlış yerden gidiyoruz. Çiftlik çiftlik. Tamam. Hop gençler, ne yapıyorsunuz ya burada? Bakayım bak şimdi, bak bak. Hop gelin bakayım ya. Bununla bu sevişir mi? Buna. Aa bak, bunlar çiftleşecek, tamam. Ben buradan çıkıyorum, kolay gelsin gençler. Hop. Geri geri. Neyse, buradan böyle yol alayalım biz böyle. Şöyle maceraya başlamak için. Ben buradan gideceğim. Ekipmanları alacağım.
Büyüleme. Çiftlik ev. Büyüleme. Ekipmanlar. Ha, burada merdiven varmış, tamam. Abi niye böyle bir yere koyarsınız ki ekipmanları? Ters geliş. Oo. Ha, kılıç var. Niye kılıç yok diyecektim. Kendimi burslayabiliyor mu? Burslayabiliyor mu? Burslayabiliyor mu? Neyse. Hayır, yanlış şey 3 aldım. Hayır. Heh, tamam. Şöyle kendimi burslama. Vucuk. Buradan böyle la. Neyse. Çıkalım. Hı? Büyüleme neymiş acaba, onu merak ettim. Neyse, şöyle geldik. Şöyle çıkalım. Büyüleme neymiş? Ha, enchant. Enchantment. Ben kılıca basarım. Enchant'ı 4 mört gelirse. Aha, gelmişti lan. Ulan. Ne adamım. Hı, 4 geldi. Savurma. Oo, severim. Savurma iyidir. Şu havucu yiyin de. Karnımız doysun, karnımız. Şunları şöyle alabiliyordum galiba. Hop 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 hop. Alırım iki dal. Hop. Yani buradan ooo MLG MLG MLG. Dur. Heh. Şuradan şöyle. Hadi bakalım. Savurmaca. Ne diyor? Macera. Birinci macera içeride. Ne diyormuş şimdi? Köylü meselesi. Köylüler hazinesi. Köylüler o zamanlar ortalıkta. Para altın sonra köylüler. Evimin yakınlarında. Evimin yakınlarında şöyle bir oda var. Burası olabilir. He. Ben onu bilirim. Dur şu kapıyı şeyi kapatalım. Hadi bakalım gençler. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Olta atarım vallahi. Gelemezsin ki o. Hadi bakalım.
Böyle kendimizi şey yapalım. Oha. Lan. Dur lan dur, gitme gitme dur. Oğlum dur gitme. Dur senden bir şey alacağım ben. Adama bak. Adama bak, köylü bir hikayesi. Köylü bir. Böyle zümrüt var mıydı? Zümrüt yok, tamam. O zaman önemli değil. Ya ikisi de aynı. İşte bu buldun şimdi düğmeye var sana Kızıltaş mesela sihirli kapısından sonra sana bir tane ipucu verecek. Bu da mı aynı? Ya bir git bir ya. Abi ne yaptım? Hı. Köylü bulursun ve der ki sana köylü yıllardır buradayım. Sen benim hayatımı kurtardın. Sen evet efsaneyi duyunca geldim kapı açılmadan köylü kapı yıllardır açılmıyor. Uzun zamandır Kızıltaş mesela düğme. Tamam nerede bulabilirim Kızıltaş mesela düğmeyi bizim çıkıyor vardı orada bir tane sandığın içinde kalmıştı. Tamam orayı nasıl bulabilirim ki bilmiyorum. Bir yere neresi onları. Kırsam mı acaba kapıyı? Yok kırmayacağım, gideceğim. Abi sen ne yapıyorsun orada deli gibi dolaşıyorsun? Vallahi gelme vururum bak. Korkuyorum zaten böyle şeyler oldu mu? Bak. Git. Pıs pıs diye ses çıkarıyor. Tövbe tövbe mübarek ya. Arkadaşlar bir de ne zamandır video atamıyorum. Çünkü bu hafta full sınav vardı. Yani neredeyse yani bir gün atabildim, o da bir gün. Neyse işte bu sıralar çok gelmeyecek çünkü yarın da sınavım var ve ona göre video çıkartmaya çalışıyorum yani. Nasıl desem. Sınava şey yapmak yerine video çıkartıyorum ben. Ama neyse değer ya. Bir de arkadaşlar soracak olursanız niye başka oyun gelmiyor, niye Minecraft geliyor? Gelecek yakın zamanda. Şu an oyun bakıyorum zaten. Gelecek yakın zamanda. Heh, bulduk. Adamın dediği yeri bulduk. Şimdi nasıl gireceğiz buraya? Ha, şurada kapı var. Selamun aleyküm. Ha, tamam. Dümdüz yardıralım şöyle. Ya da şöyle direkt gidelim. Şöyle gidelim direkt. Biraz şey gelmiş şurası. Biraz uzun video atalım ki böyle çok çok gelmesin. Neredeydi o? Şuradaydı. Allah, düşeceğim ben. Düşemiyoruz mu?
Devam. Ben diyorum yarım saattir niye koşamıyorum? Kızıltaş bunu nereye koyacağım? İnşallah yanlış yere koymam. Hah tamam. Köylü son. Köylü bir hikayesi vay canım. Bu ne sen gizli kalmış yer hala. Tek yer var, o da az önce gittiğin yerlerde, yani küçük köy yerinde şu akıyormuş öyle. Su akıyormuş öyle biliyorum tabii ki. Buna gizlice bir hazine var diyorlardı. Orada gizli bir hazine varmış diyor. Oraya gidiyoruz o zaman. Ne abi böyle ikide bir şu altın elmayı yiyebilir miyim? Şöyle hızımız gelsin ya. Ha, azıcık koşalım. Arkadaşlar map yapıp yollarsanız bu arada sevinirim. Bir de şey diyecektim. Altan kardeşim Zorlu Kapıların ikinci map'ini, Allah abi zombiler var. İkinci map'ini yapmış ama ben oynarken çok zorlanıyorum. Dur. Map'in dışına çıkmayalım da. Efendim baba. Efendim baba. Ne oldu baba?
Aç kapıyı. Ayağına hizmet ediyoruz. Niye kaldırmışsın oğlum? Yavaş dökme, dikkat et.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Babam geldi 2 dakikalığına. Neyse devam edelim. Burasıymış. Biz bayağı bir uzaklaşmışız şeyden. Neyse. Buraya nasıl çıkacağız? Ama buraya çıkış yok mu? Akan bir şelale varmış. Oradaymış. İyi de ben oraya nasıl çıkacağım şimdi? Oraya nasıl çıkarım? Ya. Bak burasıymış. Allah. Ha.
Şöyle geçebiliyoruz mu hızlıca? Şöyle aha. Ah. Of, zenginiz. Zenginiz beyler, tamam. Ah, envanter doldu. Tebrikler, map bitmişti. Tebrikler, buldum ve güzel çözdüm. Oynadığın için teşekkürler. Sonra. Bundan sonra istersen map'le oynayabilirsin. İkincisi için kötü sözler etmeyi ve beğenmenizi bekliyorum. Evet, çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like beğenmeyi unutmayın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.